Oyuncuların ailelerinin bazıları rehin alınıp evleri soyulmuş.
Hı.
Devre arasında bir oyuncuyu çıkarttılar hemen de 60. dakikada Di Maria'ya söylendi bu.
Angel Di Maria.
Leonardo Pochettino'yu çağırdı. Hatta ben maçı izlerken dedim ki ne oluyor acaba? Hani işler Türkiye'ye mi döndü? Leonardo da Antalya'da çalışmıştı ya daha önce. <laughs> Pochettino soyunma odasına girdi falan, yani tünele girdi çıktı falan. Sonra Di Maria'yı çıkarttılar. Gözyaşları içinde gitti, sonra çıktı iş ortaya. Nantes'e yenilmesi daha farklı bir şey. Yani o da çok daha psikolojik etmenler var da.
Tamam.
Şimdi şöyle çok kısa Fenerbahçe maçıyla ilgili 3-4 cümle kurabilir miyim? Biliyorum vaktimizi aştım, farkındayım ama
Tabii ki. Yo, estağfurullah.
mesela 10. dakikada Osayi Samuel'in kaleciyle çaprazdan karşı karşıya kalmış olduğu pozisyon vardı. Bu dar alanda geçen haftaki Konya maçındaki açık alanın dar alan replikasıydı. Pas kalitesiyle, pas hızıyla, ara pasıyla ve Samuel Osayi'nin. Fenerbahçe bunu bir kere daha yapabildi mi? Hayır, yapamadı. Ta ki gole kadar zaten bir serbest vuruşla gelen bir pozisyon vardı. Sonra Fenerbahçe'nin, bütün Fenerbahçelilerin zihninde kalan maçlar üzerinden gitmek lazım. Sivas deplasmanında 3-1 yenildiği bir maç vardı. Ziya Erdal'ın orta saha oynadığı, Ozan Tufan'ın, yani Sivas'ta Ziya Erdal'ın merkezde oynadığı, Ozan Tufan'ın sağ ön başladığı. Ama genellikle geçen sene ben şu fikirdeydim. Çoğu arkadaşımla da sohbet ederken aynı fikirde olduğumuzu gördüm. Futbol sever arkadaşlarımla da, yorumcu arkadaşlarımla da. Geçen sene Luis Gustavo, Emre Belözoğlu ikilisi birbirinin sorumluluk alanına girip birbirini bozan ikiliydi. Bu Sivasspor maçında artık en yükseğe çıkan bir hadiseydi. Luis Gustavo hala sahada. Yani aynı Luis Gustavo ama Emre Belözoğlu olarak adlandırabileceğimiz oyuncu Sosa'ydı. Dün akşamki oyunun temel oynanamama sebeplerinden birisi bu olabilir. Mert Hakan Yandaş 4 kere Sivas Gençler Birliği sol bekiyle sol stoper arasında 4 tane yüksek şiddetli koşu attı. En zor pozisyonda Gökhan Gönül pası verdi. Ondan sonra Gençler Birliği oraya bir önlem aldı. Bir daha öyle bir hücumda göremedik. Mert Hakan avuta çıkmıştı. Artık Gürcan abi, baskı derken şundan bahsediyorum ben. Yani baskıyı sadece top rakipteyken yapmazsınız. Top sizdeyken de baskılı oynamanın çok farklı yolları vardır. Dün Gençler Birliği o kadar kötü merkezi adam adam oynarken alan adam paylaşım hataları yaptılar ki. Yani bomboş bir mecrayı değerlendiremedi Fenerbahçe.
Tabii tabii haklısın.
Hareketlilik yapamadılar, oraya doğru adamı kaçıramadılar, bir şey yapamadılar ve
Haklısın haklısın. O yüzden diyorum sana hocalık maç değildi.
bir de şu var.
Futbolcu çıkacak alacak o maçı yani.
Yani ama hoca da bunu görecek işte. Gençler Birliği'nin yani Gençler Birliği bir Kayserispor maçında sayılmayan, 3 tane sayılmayan golü vardı. En fazla pozisyona girdiği maç o maçtı. Ondan sonraki en fazla pozisyona girdiği maç bu maç. Ve hepsi topu kaptırdıktan sonra Fenerbahçe'nin doğru baskıyı koyamamasından sebep hemen geçiş oyunuyla olan. Yani Kandeyaş, Ayite, bir de Santrofor Lima birazcık daha karar alma mekanizmaları doğru işleseydi dün akşam çok daha farklı bir şey izleyebilirdik
Evet. Çok rahat bitirebilirdiler işi.
Tabii tabii.
abi.
Tabii. Aynen aynen.
Çok daha farklı bir şey izleyebilirdik. Yani o sebeptendir ki Luis Gustavo Sosa seçimi. Sosa'nın Luis Gustavo'nun Yani Luis Gustavo'nun Sosa'nın yerinde oynaması. Bir şey daha hatırlatacağım, öyle kapatacağım, kusura bakma.
Yok estağfurullah.
Geçen sene ligin ilk yarısında Sosa en fazla başarılı ikili mücadele kazanan adamdı. 68'de sayısı.
Doğru.
Ligin ilk yarısı bittiğinde. Ama nerede oynuyordu? Stoperlerin önünde oynuyordu.
Tabii.
İkinci yarı ne oldu peki? Özellikle Hüseyin Çimşir geldikten sonra. Abdülkadir Parmak uyandı işe. Kendisini stoperlerin önüne bir attı. Sosa bir ileri çıkmaya başladı. Sosa'nın bütün etkinliği bitti. Pandemi öncesinde de pandemi sonrasında da.
Doğru. O tempoyu da yakalayamadı.
İşte bunları hesaplayabilmesi gerekiyordu Erol Bulut'un. Bence onları da hesaplayamadı deyip sözü esas moderatöre vereyim.
Abi Peki bu maçın derbiye yansımasını konuşalım artık bence. Kalan maçlara bakalım. Şampiyonluk yarışını nasıl etkiledi? Büyük resme de bakalım Feyyaz Hocam.
Şerefli ikincilikleri çok olan bir eski futbolcu, Beşiktaş'ın eski futbolcusu olarak şunu çok net olarak söylüyorum. Ben Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın sezon sonuna kadar Beşiktaş'la birlikte şampiyonluk yolunda, hatta mümkünse Trabzonspor'un olmasını istiyorum.
Hepimiz istiyoruz hocam.
Çünkü Beşiktaş'ın şampiyonluk şansı yükseliyor. Tabii diyeceksiniz ki ne diyorsun, niye böyle? <laughs> Çünkü aradan sıyrılma şansı oluyor. Birebir kaldığımız zaman, birebir kaldığı zaman
Ötekileri birbirini yerken diyor.
Ama şu an zirvedesiniz zaten hocam.
Fenerbahçe ve Galatasaray lobi olarak, bunu çok yani kimse alınmasın, yaşamış biri olarak biraz ağır basıyorlar. Orada kaybedilmiş bir sürü, yani herhalde benim 4 şampiyonluğum varsa 6 tane de ikinciliğim var <laughs> Beşiktaş'ta. Özellikle de Fenerbahçe'nin iyi oynamasını ve potadan kopmamasını istiyorum Gürcan. Senin kadar istiyorum kardeşim.
Ama o zaman bu maçta berabere kalmanız lazım.
Peki derbide ne olur o zaman hocam? Derbiyi konuşalım.
Onun için tabii ki bunun için Fenerbahçe'nin bu maçı kaybetmemesi lazım. Yani belki de şu hafta itibariyle çıkabilecek en kötü rakiple oynayacak Fenerbahçe karşısına. Ama derbilerin hiçbir zaman şeyi belli olmaz. Yani enteresandır. Sezon başı nasıl Fenerbahçe favoriyse Beşiktaş derbisi öncesi. Şimdi de Beşiktaş çok favori gözüküyor. Hatırlarsanız 4-0 bitti o maç. Doğru mu? Yanlış mı hatırlıyorum?
4-3.
4-3 bitti.
4-3 bitti. Yani 4'ten sonra 4-0'dan sonra 3 oldu değil mi?
Yok.
1
2-0 oldu, 2-1 oldu,
2-0.
0 2 1.
Tamam.
3-1 oldu, 3-2 oldu.
3-1, 3-2, 4-2.
Bu haftada yine böyle bir şey yaşanabilir. Yani derbi maç için önceden bu takım kazanacak demek bana göre çok yanlış.
Tabii.
Ve enteresan bir şekilde de derbiyi favoriler genelde kaybederler. O yüzden Beşiktaşlı kardeşlerim de bundan herhalde kısadan hisse çıkaracaklardır. Bu maç en iyi hazırlanmaları gereken maç. Fenerbahçe'nin oynadığı oyuna vesaire çok bakmadan, aldanmadan, içinde bulunan duruma, kendi oynadıkları oyuna çok güvenmeden sahaya çıkıp kazanmak istiyorlarsa bu şekilde konsantre olmaları lazım. Ben bambaşka bir Fenerbahçe seyredeceğimize inanıyorum.
Bu maçta. Çünkü Fenerbahçe böyle bir Trabzonspor maçı oynadı ve alnının akıyla oradan galibiyette geri döndü. O açıdan mücadele gücü çok yüksek bir maç bekliyorum. Yani yansıması olarak sahaya en büyük özelliğin bu olacağını düşünüyorum ben. Hiç kolay bir maç olmayacak. Yine böyle korakor gidip gelen bir maç olacak. Yine belki bireysel hatalar etkileyebilir skoru. Çünkü hem Beşiktaş defansında hem Fenerbahçe defansında zaman zaman bireysel hataları gördük. Orada ne yazık ki istikrarsızlık her iki takımda da geçerli. Vida bile zaman zaman yedek kaldı sezon başı performansıyla alakalı olarak Beşiktaş'taki Fenerbahçe'nin defansında şu ana kadar herhalde stoperlerde en çok oynayan oyuncu Serdar. Tisserand'la birlikte. Ama orada devamlı bir değişiklik var. Dolayısıyla defansların performansı ki kalecilerin performansı bana göre iyi. Altay'ın performansını çok beğeniyorum bu sezon itibariyle. Defansif hatalardan, yani bireysel hatalardan uzak kalan bu maçı kazanır diye düşünüyorum. Maça iyi konsantre olan, bunun bir derbi maçı olduğunu unutmayan kazanır.
Tabii bir de Fenerbahçe'nin deplasman avantajı var. Artık Fenerbahçe'yi konuşurken böyle konuşuyoruz Gürcan Bilgiç. 8 maçtır deplasmanda kaybetmiyor.
Ve Beşiktaş da buna son vermek için mi sahaya çıkıyor? <laughs> Yok hocam güzel söyledi. Yaşamış biri olarak da. Yani derbi başkadır. Ve şu var. Yani Gençler Birliği maçındaki oyun Fenerbahçe'nin potansiyeli değil. Yani daha farklı bir takım olacağını, daha tehdit eden bir takım olacağını gösterdiler. Ortaya koydular. İyi bir seriden geçiyorlardı. Ama şampiyonluğa oynayan bir takımın kaybetmemesi gereken puanları kaybetti. Yani Göztepe'ye yenilmeyeceksin.
Hı hı.
Gençler Birliği'ne yenilmeyeceksin. Antalya'ya yenilmeyeceksin. Beşiktaş yeniyor. Mesela Galatasaray'ın Ankaragücü Sivas maçları da şampiyonluğa oynayan bir takımın bunlarda puan kaybetmemesi lazım.
Beşiktaş'ta mesela Konyaspor'a yenildi.
Hayır. Hayır.
Farklı.
Diyorsun ki mesela şampiyon oynuyorsun. Tamam ben puan kaybettim ama rakipler de.
Orada Gençler Birliği Beşiktaş'ı da yendi.
Evet.
Yok.
İstanbul'da.
Beraber bitmedi mi ya?
1-0 kazandı.
Yok, yendi.
Ha.
Yendi. 1-0 yendi.
Ama şimdi son 11 maçtır kazanamıyordu. Yani bu
Tabii.
1-0
maça kadar 11 maçtır
Yani
yendi Beşiktaş.
kazanamıyordu.
şey anlamında söyleyelim.
Ne diyordum ya, unuttum ne? Ha. Rakipler de puan kaybedecek tamam da sen kazanamıyorsun ki.
Kazanacaksın diyordun abi.
<laughs> Yani
Evet. Ya ona bakmana
O da var.
senin kazanman lazım ki rakibin kaybettiği puandan
gerek yok.
Peki akıllardaki soruyu sorayım Gürcan Bilgiç sana.
yararlan yani. Ve şey etabında